Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere şans bloklarındayız. Böyle ileriye gidiyorlar. Hem de arkadaşlar bu şans bloklarından çıkan şeylerle yüzü tam bilmiyorum da yüzü aşkın olmaları lazım. Zombiye yani buradan çıkan silahlarla dalacağım arkadaşlar. Her neyse videomuza geçelim. Burada da sandıklar var. Evet, Netherite sandığımızı aldık arkadaşlar. Haydi bismillah. Arkadaşlar silah falan çıkarsa çok iyi olur. Da. Şimdiden başladım. Arkadaşlar şimdi bazı şeyleri atacağım. Mesela arkadaşlar turpu at, şunları at. Bazı şeyleri atmam gerekiyor yoksa dolacak vücudum. Heh, şimdi şöyle. Heh, arkadaşlar mesela silah olarak kullanılabilecek. O bu ne? Ha, altın avuç iyi. İyi gidiyorum. Hem de arkadaşlar bunu bozdurup falan bir şeyler yapılır. Her neyse. Hem de arkadaşlar bazı malzemelerle kendime silah vesaire yapabilirim de. Silah çıktı zaten dediğim gibi. Evet. Oha, tabanca da çıktı. Mükemmel. Arkadaşlar balık işime çok da yaramaz. Saman. Evet arkadaşlar, ileride bir şey gözüküyor gördüğünüz üzere. Ha, deri pantolon. Aha da devam ediyorum arkadaşlar. Hem de arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun neden kasıyor diyecek olursanız da yani maalesef ki zombiler bayağı bir fazla. O kadar fazla ki oyun çöküyor yani. Baksanıza arkadaşlar, hareket etmem zorlaştı hem de bir an yani oyunda takılma gibi bir şey oldu. Baksanıza arkadaşlar. Yani acıma duyguları da yok. Oha arkadaşlar. Oyun felaket kasıyor. Felaket. Arkadaşlar direktmen kaçacağım yani. Kapıları açıp kaçacağım. Yani hepsinde de en az kask var arkadaşlar zırh olarak. Ee, çünkü mesela güneşli yerlerde ölmesinler diye zırhları var. Arkadaşlar ne oluyor? Nanayı ben yedim birader. Net yedim. Hem de arkadaşlar sandıklarda boşaltacağım. Oha, dinamit severiz. Heh, tamam bakalım arkadaşlar. Gereksiz olan şeyleri şuraya at. Durun. Durun arkadaşlar. Şunu da al.
Heh, durun arkadaşlar, şöyle atalım. Hı, şöyle. Hı. Evet arkadaşlar, gereksiz netherite tuğlası belki. Su şişesini at. Dur, nakarat meyvesi çok işime yarar. Arkadaşlar ne oluyor? Aha da yağmur başladı lan. Hem de arkadaşlar kasmaya başlıyor lan. Oğlum oyun kasmaya başladı. İnşallah hayırlı bir şey olur. Ha, yedek pantolon. Arkadaşlar artık oyunu yöneltmek de bayağı zor oldu. Eğer at çıkarsa bunu ata giydireceğim arkadaşlar. Zümrüt. Fena değil. Ama yaklaştıkça bayağı kasıyorum. O büyülü altın elma severiz. Aha da şunu şöyle kır. Arkadaşlar biraz ilerleyelim. O hazır. Hem de zincir set. Arkadaşlar acayip kasıyor. Arkadaşlar. Oha. Elmas balta. Oh my god arkadaşlar. Oh my god. Arkadaşlar. Oha, arka tarafta bir zombi patlağı verilmiş arkadaşlar. Hayvanlar acımıyor. Hayvanlar acımıyor birader. Lan. Ateş et. Lan bu ateş ediyor. Heh, tamam. Bir an şüphelendim arkadaşlar da. Aha da. Et lan. Oğlum. Etsene. Olamaz. Nanayı yedim ben. Nanayı yedim. Oyun da kasıyor. Oyun da kasıyor arkadaşlar. Oyun kasmasa neyse ne de. Öleceğim. Aha da. Aha da ölmeyeceğim böyle giderse. Arkadaşlar. Lan. Öleceğim oğlum. Lan artık sizin işiniz bitti oğlum. İşiniz bitti lan. Yüzlerce zombiyle savaşacağım oğlum. Lan artık böyle devam edeceğim. Oğlum bas git. Tamam. Tamam. Arkadaşlar şimdi gereksiz olan şeyleri atıyorum. Yani gereksiz çünkü. At zırhı da çok bir işime yaramaz. At. At arkadaş. At. Da. Şimdi benim buradan zırh olarak iyi bir kombin yapacağım da birader. İyi kombin diyorum da. Durun mecburen şunları almam lazım. Arkadaşlar şöyle atayım.
Gereksizlere. Tamam. Kaskı tak. Bunu da yap. Arkadaşlar çok iyi bir şey de oldu mu? Olmadı yani. Maalesef. Ha, ama daha da olmadı. Böyle olacak arkadaşlar. Şimdi silahlar şöyle dursun arkadaşlar. Yan tarafa koyayım. Yiyecek şeyler şurada. Şunu içeriye koy. Karo Oğlum bunlar karat meyvesi değil miydi lan? Dinamit. Bunu içeriye koy. Bunu kullanarak. Hı. Tamam iyi. Arkadaşlar. Oğlum bunlar ne şey lan? Oğlum ne yemesi ya? Arkadaşlar. Şu anda. Oğlum tamam tamam. Tamam o bir boşluktan çıkarlar onlar. Hem de öyle bir çıkarlar ki oynuyorum oğlum. Arkadaşlar. Bunlar benimle dalga mı geçiyor? Oğlum. Yerine ise lan tüfengi kullanmaktan. Aha da arkadaşlar. Artık canımı sıktınız ya. Benim büyülü baltayı çıkartmayacaktınız oğlum. Lan bu büyülü balta lan. Hepinizi öldürür lan. Tek atıyor bakın hepinize. Oğlum sen hayırdır millet. Hem de bir yandan kasması da iyi bir şey. Tamam, gel. Gelin oğlum. Gelin hepinizi alt edeceğim. Oğlum basket. Yavru şey. Seni ya. Geberin. Arkadaşlar akın ediyorlar bir yandan. Ve ben de bir yandan öldürmeye çalışıyorum. Hem de arkadaşlar artık büyülerimi yeme vakti geldi. Tamam durun. Artık kalbim hızlıca dolsun. Heh, kalbim hızlıca dolsun yeter ki lan. Oğlum siz hayırdır. Elmas zırh da gelseniz hepinizi öldüreceğim. Artık böyle lan. Artık böyle oğlum. Aşağıya düşsem aslında ölürüm de. Net ölürüm. Arkadaşlar ne oluyor lan? Ben de gaza geldim ya. Oğlum. Aşağı düşeceğim de. Neyse. Bir şekilde dayanıyorum ben de. Arkadaşlar oynuyorum. Çok fena dalıyorlar.
Ha ama bu daha hiçbir şey. Daha içeride bunlardan yüzlerce var. Diyorum da çok da yüzlerce değil yani, en fazla iki yüz tane falan çıkar. Ben de elli tanesini falan daha yeni öldürüyorum. Bas git. Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar artık yürek yemiş gibi. Oha lan oğlum, bunlar bunlar net beni öldürecek de. Arkadaşlar düştüm. Düştüm. Öldüm arkadaşlar. Gerçi arkadaşlar normaldi yani. iki yüz taneye tek atmak zor. Hem de baltanın canı da azalıyordu. İyi madem arkadaşlar. Yeniden doğalım. Dünya oluşturuluyor diyor. Arkadaşlar yani iki yüz taneye de kafa tutmak biraz saçma veyahut da yüz elli tanesine. Ha ama arkadaşlar ben elli tanesini öldürdüm desem. Ha ama içeride belki de üç yüz tane de olabilirdi. dört yüz tane de olabilirdi. Saymadan oldum. Aga ne oluyor? Arkadaşlar bir şeyler oluyor da ne olduğunu tam anlayamadım. Her neyse arkadaşlar kafa tuttum. Ha ama olmadı. Yani kafa tutsak da olmadı. Yani dayanamadık arkadaşlar. Mükemmel silahlarımız olsa bile yapamadık yani. Abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bu seriyi severseniz arkadaşlar serisini gelecek. Hadi bay bay.